Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte deney yapıyoruz. Değil mi?
Aynen öyle.
Değil mi?
Hı?
Şimdi bizim gizli su kaçırmamız lazım. Bir saniye bekleyin, ben su kaçırıp geliyorum.
Sessiz olun.
Kaçırdım.
Tebrikler, biraz içebilir miyim? Döküldü döküldü.
Hayır. Deneyimiz hazır arkadaşlar. Malzemelerimiz yani. Bir tane bu. Bir tane bu. Yani şu pulcuk. Bir tane de su. Eymen şimdi sana bir şey isteyeceğim. Getirebilir misin?
Ha, dur bekle getireyim.
Fırça.
Hemen. Dur sulanmaya şunu açalım. Ee, ay fırça. Fırçayı bulduk.
Gidiyoruz, gidiyoruz bak.
Bir dahaki videomuzda da eğlenceli bir deney istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın, değil mi Damla?
Aynen. Şimdi Eymen çekebilecek mi?
Hı hı.
Tamam benim. Ama bak lütfen gözünü çek. Kameraya bak. Öyle çek. Arkadaşlar gördünüz fırçamız. Bir bardakta suyumuz. Ee, sulu boya ve pul.
Eski sulu boya.
Kağıt. Göstermiyorsun bu arada. Şunu bir suya bandıralım biz.
Göstereyim mi?
Şöyle ucunu yapmak istiyorum.
Ay dur düştüm. Düşüyordum annesi.
Tamam. Şimdi şunu açalım arkadaşlar. Nasıl açacağız? Elimizde.
Ala tehlikeli deneylerimizi
Bin abone de gelecek.
ama arkadaşlar canlı yayında yapabiliriz ama değil mi?
Evet yaparız. Sıkıntı yok. Biz yeter ki abone olun arkadaşlar. Yapacağız bize.
Ayşe vallahi dok.
Öncelikle arkadaşlar bir tane renge bandırın. Biz bir pembeye bandıralım.
Suyu da Eymen göstermiyorsun.
Arkadaşlar.
Suyu da pembe yapın. Buraya gel böyle net göster. Suyu pembe yapıyoruz. Sonra istediğiniz kadar renkler koyabilirsiniz arkadaşlar. Sonra mavi yapalım. Tabii kapalı renkler olmasın. Hoş bir renk yapın biraz. Bak şöyle göster bak bak. Bu rengi bulamazsınız ya. Pembeyle kapalı mavi karıştırın arkadaşlar. Güzel renk çıkar ortaya. Sonra biraz karıştırıyoruz arkadaşlar. Hemen göstermesin. Sallanıp duruyorsun ya. Karıştırıyoruz, karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Açık renklerden ve kapalı renge doğru yaparsanız daha iyi olur. İki renk kullanırsanız hoşumuza gider yani. İki renkte daha iyi olur.
Orada bizde mor görünüyor.
Aynen, şu an mor, orada siyah gözüküyor.
Bir sürü piksel görüyorum.
<laughs> Şimdi arkadaşlar yaptıktan sonra kağıdımız normal gördüğünüz gerçek kahkaha kahkaha life yazıyor arkasında.
Benim eski kanal.
Olsun. Bunu küçük küçük yırtarak suyun içine koymanız lazım. Bu deney olmayabilir, haberiniz olsun. Yani baştan söyleyeyim, sonra demeyin neden deney olmadı. Bu videoya dislike atacağım. Yani söylüyoruz yani.
Arkadaşlar dislike atarsanız sizin kanalınızı hackerlayabiliriz.
Ben hackerlamayı biliyorum.
Hackerlar kardeş.
Yani dislike atanlara zaten gözüküyor kimin like atmadığı, kimin dislike attığı, kimin beğendiği.
Dislike kötü like demek, yani ters bu işaret. Burada ben gösteremiyorum bu. Şeker de var. O şekersiz gösteriyorum.
Şöyle. Bayağı bir koyun arkadaşlar. Ama biraz orta seviye koyarsanız daha hoş durur yani. Şöyle bir delik gözükmesin. Şöyle göster.
Arkadaşlar,
Şunun içini göster.
arkadaşlar burada kanalımıza ilk defa yorum yazan kişilere abone olacağız değil mi?
Aynen. Karıştırıyoruz. Ve böyle kağıtları atıyorsunuz ya, içine bandırın, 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 bandırın. İçine koyun yani.
Orada bize mor görünüyorsun.
Evet, mor şu an. Yani biraz pul atın yani süslü olsun diye. Ama isteyenler atmasın yani. Renkli renkli atalım biraz. Sarı gelmiyor elimize ya.
Ayşe bu konu, deneylerden kolay alanları değil mi?
Evet. Zor deneylerde yapacağız.
Bin abone Ayşe bir abone bin abone olalım sizin için.
Attığınız pulları arkadaşlar suyun içine bandırın. Bandırın. Biraz dört beş dört tane atın. Eymen göstersene orayı.
Ha, hatırlıyordum.
Hasan.
Evet. Şimdi güzel açık bir renk yapın. Şöyle ben sarı yapıyorum. Siz istediğiniz açık bir rengi yapın. Şöyle güzel.
Ayşe burada bu boyalar eski olduğu için kötü görünebilir değil mi?
Evet, şöyle, şöyle göster bakalım güzelce. Net göster ama gerçek kameracılar gibi. Şu an altı dakika. Bandırın. O rengi alır zaten. Ama böyle karıştırmayın arkadaşlar. Ben az önce karıştırdım, rengini almadı. Karıştırmadan koyun böyle. Tabii bu renk biraz eski diye şöyle yapalım yapalım. Açık turuncu koyalım.
Beyazı koymayın. Beyaz yine beyaz yapabilir değil mi?
Ya beyaz da yapsınlar gözüküyor çünkü içinde güzel bir manzara var.
Hı.
Bak şöyle turuncu yapıyoruz.
otuz saniye çocuk kapanacak. Ne yapacağız? Tamam. Arkadaşlar bu videoyu bu kadar yapalım.